Merhabalar arkadaşlar, Ebruli Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle bu şekilde küçük bir e, kulaklık koymak için cüzdan öreceğiz arkadaşlar. Şu ağız kısmına fermuar takarak küçük bozuk para cüzdanı olarak da kullanabilirsiniz. Gayet sempatik. Çantalarımızın içinde kulaklıklarımız biliyorsunuz sorun oluyor. Bu şekilde koyarak dağılmasını engelleyebileceğiz. Şu şekilde. Çok da sempatik oluyor arkadaşlar. Hemen örmeye başlayalım. Şöyle kullanacağınız renkte bu sefer pembe öreceğiz arkadaşlar. Nako'nun Elite Baby ipini kullandım. üç numara tığlı örüyorum. yirmi bir tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Bir tane zincirimizi dönüş zinciri olarak kullanıp yirmi tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar sıra sonuna kadar. Bu şekilde bakın. Şöyle arkadaşlar başına almadan şu şekilde batıyorum ve çekiyorum. Sık iğnemizi yapıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar yirmi sık iğne olarak başına almadan yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bu şekilde sık iğne olarak yaptık. Bir zincir çekip ters dönüyoruz. Yine sık iğne olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde herhangi bir işlem yapmadan sık iğne olarak toplamda otuz beş sıra örelim. Sonra tekrar görüşelim arkadaşlar. otuz beş sıra örüyoruz. Evet arkadaşlar, otuz beş sıra ördükten sonra bir zincir çekiyoruz ve e, bu kenarını dikebileceğimiz kadar uzunca bir şekilde ipimizi kesiyoruz. Şu şekilde parçamız hazır oldu. Şimdi göz öreceğiz arkadaşlar. Şu göz kısmını öreceğiz. Ben burada bebeklerde kullandığımız gözlerden kullandım ama eğer bu yoksa siyah bir iple sihirli halka, halka içerisine altı tane sık iğne yaparak gözde oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen beyaz ipimizle gözümüzü örelim. Evet arkadaşlar, beyaz ipimizi aldık. Şu şekilde hemen sihirli halkamızı oluşturuyoruz. Gözümüzü oluşturacağız şimdi. Şu şekilde ipimizi sabitledik. Sihirli halkamızın içerisine altı tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir daha yapalım. Geniş oldu biraz.
İpin ucu birazcık açılmış, ondan kaynaklı biraz sorun oldu arkadaşlar. Şöyle sabitledik hemen. Ve altı tane sık iğnemizi yapıyoruz. altı sık iğneden sonra şu şekilde ipimizi çektiriyoruz. İlk sık iğnemize batıp ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Sonra her sık iğnemize iki tane çift batıyoruz arkadaşlar. Çift sık iğne yapıyoruz hepsine. on iki tane sık iğneye çıkacağız gözümüz için. on bir ve on iki. on iki sık iğnemizi yaptıktan sonra yine ilmek kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bu sıramızda bitiriyoruz. Yeni sıramızda bir tek bir çift yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bir tek bir çift. Bir tek batıyoruz. Bir çift. Bütün sıramızı dönüyoruz arkadaşlar. Evet, son sıramızda şu şekilde yine ilmek kaydırma yaptık. İpimizi iyice çekiyoruz. Bir tane zincir çekip ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Gözümüz bu şekilde tamamlandı.
Bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi hemen dikme işlemini yapalım. İpimizin ucuna iğnemizi taktık arkadaşlar. Şu şekilde katlıyoruz. Örgümüzü tersten katlıyoruz. Yani şu şekilde arkadaşlar bitirdik. Bakın ön yüzü burası bitirmiştik. Şöyle üstte üç tane sıra kaldı. Kalanı da buradan alttan katlıyoruz. Şu şekilde. Hemen ipimizi kesmeden arkadaşlar buradan sabitleyerek dikmeye başlıyoruz. Şöyle ben yeri kaymasın diye iki tane iğne ile sabitledim. Dikerken kaymasın. Arkadaşlar hem bu köşeyi hem bu köşeyi e, bu ağız kısmından da arkadaşlar şuradan şöyle bir parmak buradan bir parmak buradan gelecek şekilde birbirine dikeceğiz. Dikiş işlemimizi tamamlayalım, sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, şu anda dikme işlemini tersten olarak bitirdik. Sonra örgümüzü ters çeviriyoruz şu şekilde. Ön yüzü bu tarafa olacak. Dikişlerimiz arkada kalacak arkadaşlar. İçteki iplerinizi de gizleyin ki arkadaşlar elinize gelmesin sonrasında kullanımda. Evet, bu şekilde örgümüzün ön yüzü burası oluyor arkadaşlar. Şimdi gözümüzü sabitleyeceğiz. Gözümüzü şöyle bakın tam bitiş yerinden bir sıra sonrasına şu şekilde ortalayıp sabitleyip ipimizle dikiyoruz. Bu şekilde örgümüze birleştirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde gözümüzü de buraya sabitlemiş olduk. Şimdi on milim bir göz kullanıyorum arkadaşlar. Düz siyah göz. Şunu öncelikle sihirli halkanın içinden beyaz yaptığınız ördüğünüz örgüye geçirin. Sonrasında pembeden çıkartıp buradan sabitliyoruz arkadaşlar. Zaten kalın olduğu için pek bir ucu kalmayacak arkadaşlar. Bu şekilde tam böyle orta kısma gelecek şekilde sabitlememizi yapıyoruz arkadaşlar. Sonrasında şöyle siyah küçük bir parça ipimizle hemen şuradan battık. İstediğiniz ifadeyi verebilirsiniz. Bu size bağlı. Ben göz kırpan şekilde yapacağım. Şu şekilde.
Evet. İfademiz bu şekilde. Buradan ipimizi bağlayıp arka kısımda içinden geçirerek kaybediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüz ifademizi bu şekilde oluşturduk. Şimdi e, dudak kısmını yapacağız. Ben şu şekilde koyu pembe bir ip kullanacağım. Hemen ipimizi alıyoruz. Bir tane şu şekilde ilmek alıyoruz. Herhangi bir yerinden şu şekilde geçiriyoruz. Şöyle bakın arkadaşlar, hemen sadece ilmek kaydırma yapacağız sürekli. İlmek kaydırma yöntemiyle bakın sabitlememizi de ilmek kaydırma ile yaptık. Bu şekilde çevresini dönüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde dudak kısmını oluşturacağız. İlmek kaydırma yapıyoruz arkadaşlar sadece. Evet arkadaşlar, bunu da bitirdik bu şekilde. Dediğim gibi buraya isterseniz fermuar takarak bozuk para cüzdanı olarak kullanabileceğiniz çok tatlı bir e, örgü oldu. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler diliyorum.